Herkesle 4 kişilik bir kasa savaşına katılıyorum. 3 tane kasa açılacak ve kazanan tüm çıkan her şeyi alacak. Evet, iyi gidiyoruz. Ve gördüğünüz üzere hepsini kazandık. Promosyon kodumu kullanarak bonusunuzu alabilirsiniz. Ve ilk defa giriyorsanız bedava bakiyenizi kullanabilirsiniz. İyi seyirler.
İyi. Bayağı. Gördün mü AYM'i?
Nice, Reyna.
What the fuck? Oha amına koyayım.
Bak <laughs> ilk defa Sage oynuyorum, tamam mı? Bilmiyorum. Rezlemek yakın olman lazım, bilmiyorum. Bak dolaş. <laughs> Çalışmıyor.
Oğlum hadi.
<laughs> Bilmiyorum ki. <laughs> Amına koyayım, bilmiyorum ki. <laughs> 18. Oyun gerçekten leş ya.
Oğlum range'ını sikeyim amına koyayım ya. Nasıl bir range bu ya? Kaç range bu amına koyayım?
Nice shot lan Ahmet. Ay Ahmet ay.
Oo!
Ben burayı anlamadım. Bilerek yapmış smoke'in içine gireceğim Ahmet. Ben daha hala oyunu bilmiyorum. Adam brain yapmaya çalışıyor. Ben bilmiyorum amına koyayım.
Nice.
<laughs> Bu komik, baksana bana. İllemeye çalışıyorum, olmuyor ki. <laughs> Kendime illiyorum sonra.
Big gap.
5 HP bro. 5 HP bro diyor. Jump yapmam lazım. Bilmiyordum ki.
Dude. Bök bök. Bök.
<laughs>
Oğlum adamı izlemedim. Sen kendime izledin. Sağdan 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 sağ.
Ay Allah'ım.